Efendim gelinle damat da yerlerini aldıklarına göre takı merasimine başlayabiliriz efendim. Evet lütfen herkes sıraya geçsin efendim. Teşekkür ederim. Çocuklar şimdi değil, şimdi değil, sıraya geçin lütfen, hadi bakayım hadi. Herkes çocuğuna sahip olsun efendim lütfen, rica edeceğim. Teşekkürler efendim. Efendim ilk olarak Şengül Gül Hanım efendim geline 250 bin lira takıyor efendim. Alkış duyamıyorum efendim, alkışlayalım lütfen efendim. Alkışlayalım, teşekkürler. Sağ olun.
Kes lan, kes, kes, kes diyorum. Kes. Ulan böyle oyunculuk mu olur be? He? Ulan para böyle mi takılır? Önüne bak da filmini çek. Ne aması diyorum. Önüne bak.
Sunucu kılıklı.
Sunucu kılıklı diyorum. Kime diyorum ben orada? He? Oradan bağırıyorum, sana söylüyorum. Kadronun içinde dur. Sen niye gülüyorsun? Buraya gel. Kodum mu oturturum, adam gibi dur. Parayı da doğru tak.
Ama
Başlama. Konuşma. Baştan alıyoruz. Motor deyince başlayacağız. Ne gülüyorsun lan? He? Maymun mu oynatıyoruz? Motor deyince başlıyoruz. Önce anneyle baba takıyor parayı. Motor.
Evet, pek kıymetli misafirlerimiz ve konuklarımız. Efendim şimdi çok kıymetli alkışlarınızla.
Kes lan, kes, kes. Kes lan, kes. Lan niye devam ediyorsun? Kes diyorum da. Oğlum dublaj şansımız yok. Sesli çekiyoruz. Neyi söylemen gerekiyorsa onu söyle. Bir tane ne söyleyeyim? Elinin körünü. Elinin körünü söyle. Değerli misafirlerimiz, takı törenine başlıyoruz. O kadar.
Evet efendim, şimdi gelinin annesi ve babası geline ve damada takılarını takıyorlar efendim.
Damat gelini öpsün. Damat diyorum, gelini öpsün.
Efendim şimdi de damat gelini öpüyor.
Olmuyor.
Burası pek olmadı galiba efendim galiba.
Olmuyor. Öküz trene bakar gibi kameranın içine niye bakıyorsun? He? Niye bakıyorsun lan kameranın içine? Bir tane çakacaksın. Oyunculuk fevkalade kötü.
Ama
Kalk konuşma. İnsan karısını böyle mi öper ya? Anneanneni öper gibi öpüyorsun be. Niye doğru düz öpüyorsun? Şehvetli öp, şehvetli.
Kalabalıktan biraz utandım.
Yok ya, kalabalığı çıkarsan böyle yapar. Bak göstereceğim. Bir kere göstereceğim, bir daha da göstermem. Gel buraya. Gel. Gördün mü?
Herife bakın ben karımı öptü.
Evet, beni öptü.
Allah'ın cezası. Utanmaz. Kim bu herif? Yok şunu şöyle yapacaksın, yok bunu böyle yapacaksın. Ulan bu benim düğünüm. İstediğimi yaparım.
Aa, biz kendi düğünümüzü kendimiz videoya çekerdik. Aciz miyiz? Hem bizim oğlanın da kamerası var. Baba, bu düğün salonunu sen buldun. Anlat bakalım bize ne olduğunu.
Evladım en ucuz yer burasıydı. Hem limonatadan da kuru pastadan da hiçbir şikayet gelmedi.
Çok pısırıksın baba. Niye söylemedin biz kendi düğünümüzü kendimiz çekeriz diye?
Söylemez olur muyum kızım? Biz düğün salonu olarak bütün hizmetleri veriyoruz dediler. Kuru pastası, limonatası, videosu hepsi hizmetin içinde.
Arz edin bir dakika, arz edin.
Sen de kimsin?
Efendim ben bu düğün salonunun sahibiyim.
Peki benim kanıma sulanan şu herif kim?
Efendim bu adam bir zamanlar Yeşilçam'da rejisörmüş. Türk sineması film çekemeyip de krize girince benim düğün salonuma gelip düğünleri videoya çekmek için izin istedi. Ben ne bileyim böyle olacağını. Efendim kusura bakmayın. Siz rahat rahat düğününüze devam edin efendim. <laughs> Gel lan buraya.
Buyurun efendim.
Git lan, git git. Senin yüzünden müşterilerimden olacağım.
Ama düğünlere sanatsal yaklaşıyorum beyefendi.
Ulan sen burasını Yeşilçam mı zannettin? Git.
Ama efendim.
Müzik, müzik.